Çocukluk arkadaşlarım arasında yer almak, onlarla birlikte oyun oynamak birçok sıkıntılar yaşatmıştı bana. Çünkü onlar çift ayaklarıyla koşarken ben koltuk değneklerimle onlara yetişebilmek için mücadele ediyordum. Hayat mücadelesi de aslında buradan geliyor bana. Onlara yetişebilmek, onlarla oyun oynayabilmek, insanların bakış açısını değiştirebilmek bir süreç içerisinde zor da olsa üstesinden geldim.
Migrant TV İlham Verenler programımıza hoş geldiniz. Başarı hikayeleriyle gençlere yol göstermek istediğimiz bu programda futboldan basketbola, voleyboldan güreşe kadar birçok farklı branştan sporcuyu sizlerle buluşturuyoruz. Bu bölümdeki konuğumuz 4 yaşında futbol topunun peşinde koşarken geçirdiği trafik kazasında sağ ayağını kaybeden milli sporcu Barış Telli. Programımıza hoş geldin Barış.
Merhabalar, hoş bulduk.
Kısaca kendini ve hayat hikayeni anlatabilir misin?
İsmim Barış, ampute sporcusuyum. Tabii 4 yaşında trafik kazası sonucu ayağımı kaybettim ama bu hiçbir zaman hayallerime engel olmadı. Her zaman hayallerimi koşan bir küçük Barış olarak hayatıma devam etmiştim küçük yaşta. Aslında ilkokula başladığımda bir ampute olarak devam ettiğimde çocukluk arkadaşlarım arasında yer almak, onlarla birlikte oyun oynamak birçok sıkıntılar yaşatmıştı bana. Çünkü onlar çift ayaklarıyla koşarken ben koltuk değneklerimle onlara yetişebilmek için mücadele ediyordum. Hayat mücadelesi de aslında buradan geliyor bana. Onlara yetişebilmek, onlarla oyun oynayabilmek, insanların bakış açısını değiştirebilmek bir süreç içerisinde zor da olsa üstesinden geldim. İlkokulda bir jimnastik takımına dahil olduğumda bir şeyleri başardığımı, sportif olarak başardığımı kendimde gördüm, hissettim ve onların bana alkışlaması bana ilham oldu açıkçası. Bu şekilde hayatıma ve sporuma, aynı zamanda okuluma devam ederken Derya öğretmenim o dönemde stajyerken bizim okulda tanışmış olduk. Ve bana ilk protez ayağım için birçok yerlerde başvuru yaparak hayata adımımı atmamda en büyük etken olmuştu Derya öğretmenim. Ve daha sonra yıllardır görüşemedik çünkü o Kırıkkale'den ayrıldı. Ben küçük yaşta olduğum için o dönemde teknolojiden dolayı da telefonlarına ulaşamamıştım ama hala saklıyordum. Yıllar sonra bana bir sosyal medyadan mesaj geldi.
Ben küçük yaşta İsmet Aydın'ın İlköğretim Okulu'nda stajyer bir öğretmen yaptığım dönemde küçük Barış vardı. Bir ayağı ampute ve gülüşü hala aynı, size çok benziyor. Acaba siz o Barış mısınız diye. Ben de o dönemde gazeteye çıktığımız hemen saklamıştım yıllardır. Anneme anlattım bu konuyu. Çok duygulandık. O fotoğrafla birlikte mesajına cevap vermiştim. O Barış hala benim diye. O şekilde kaç yıl geçti?
Ne kadar güzel.
Belki 23-24 yıl geçti. Daha sonra da işte bu anı tekrardan gerçekleşmesi, bir araya gelmek benim için çok büyük onurdu. Çünkü ailem bana destek olduğu gibi öğretmenlerim de bana çok büyük destek oldu. Hayata en büyük adımımı da Derya öğretmenimle birlikte atmış olduk.
Peki futbol sana neler kattı? Hayatında neleri değiştirdi?
Futbol hayatımı aslında ben hep hayalim, düşüncem, küçük yaşlarda uyumadan önce hep bir futbolcu olacağım. İşte ülkemi temsil edeceğim, maçlara çıkıp goller atacağım, insanları mutlu edeceğim. Bu hayaliyle ben uyumuş oldum, uykuya daldım.
Hı hı.
Hiçbir zaman hayallerimden de vazgeçmedim. Ama bunu hayal kuruyorsun ama bir ampute olduğunda farkındasın. Yani ayağın olmadığını bile bile bir futbolcu hayali hiçbir zaman bitmedi bende. Bunu şimdiki hayata geçirmek, aynı zamanda ülkeni temsili olarak maçlara çıkmak en büyük mutluluk benim için. Bunu fazlasıyla yaşıyorum zaten.
Evet, biraz da milli takımdan bahsetmek isteriz. Milli takımda büyük başarılara imza attın. Orada unutamadığın bir anı var mı?
Evet. Milli takım anılar zaten birçok başarıyı elde ederken çekmiş olduğumuz sıkıntılar şöyle, çünkü ampute futbol dünyada çok yaygın bir spor dalı değildi. 3-5 kişi bir araya gelip gazilerimizden ve daha sonra takım haline geldikten sonra federasyona başvuru yapılıyor. Aslında ampute bizi değil de biz amputeyi büyütmüş olduk. Hani mesela örnek vermek olursa bir Cristiano Ronaldo, Messi gibi futbolcular kulüpler bazında büyümüş olur. Ama biz öyle bir şansımız yoktu. Biz amputeyi büyütmüş olduk. Bunun mutluluğunu tabii ülke temsili olarak yaşadığımızda bütün sıkıntıların, işte o çekmiş olduğumuz mücadelenin en güzelini madalyayla, kupayla taçlandırmış olduk yani. En unutulmayacak anı da Dünya Şampiyonası'na giderken ben buradan İstanbul'a, İstanbul'dan Fransa'ya giderken
Hı hı.
geçişler her zaman kontrollü olduğundan dolayı pasaportumu kaybettim ben.
Evet.
Şimdi Brezilya uçağına geçeceğiz. Pasaport yok. O zaman daha 14-15 yaşlarındayım. İlk dünya şampiyonası. 7-8 ay bir hazırlık süreci geçti.
Hı hı.
Şimdi bizim takım geçti. Herkes bana pasaportun nerede diyor. <laughs> Hani bilsem zaten geçeceğim. Bulamıyorum da. Ve kaybettiğimi o an anladım. İnanılmaz bir ağlamıştım çünkü hazırlık yapıyorsun, kamplar yapıyorsun, dünya şampiyonasına gitmenin heyecanı varken bir bakıyorsun Fransa'da geri dönüş için hazırlıklar başlamış olduydu. Tekrardan bir saat sonra o pasaport bulundu. O bir saat süreç içerisinde Fransız pilot 500 kişilik çift katlı uçağı ben demiş bu uçağı kaldırmam, bu çocuğu almadan gitmeyeceğim. Tabi bu konuşmalardan bizim haberimiz yok. Bir saat sonra pasaportum bulunduktan sonra o uçağa ben de dahil olup ilk dünya şampiyonasına katılma fırsatı bulmuştum.
Evet, güzel bir anı olmuş senin için de.
Evet.
<chuckles> Peki futbol dışında neler yapıyorsun?
<laughs> Yani futbol dışında şöyle, benim önceliğim zaten futbol.
Hı hı.
Futboldan çok fırsat ayırıp da kendime özgü gezme tozma yerine özel antrenmanlar yapıyorum. Bireysel antrenmanlar yapıyorum. Aynı zamanda öğretmenlik yapıyorum.
Evet.
Çünkü bedensel engelli olarak atanan ilk öğretmen annemin bana vermiş olduğu, oğlum dedi senin hayatın çok etkili. Mutlaka bir öğretmen olman gerekiyor ve gelecek nesle senin hayat hikayen örnek olsun. Nesilden nesile de aktarılsın. Annemin bana vermiş olduğu bu sözüyle birlikte ben de zaten Gazi Üniversitesi mezunuydum. Formasyon eğitimi alıp da öğretmenliğe geçiş yaptım. Tabii atanamadım çünkü böyle bir örnek yoktu. Bedensel engelli olup da beden eğitimi öğretmenliğine atanan bir durum olmamıştı daha öncesinde. Ben de görüştüm gereken yerlere, bakanlıklarımıza falan ve atanıp tarihe geçmenin mutluluğunu yaşadım. Önemli olan aslında şu, ben atanıyorum ama benim takım arkadaşlarım da o bölümü okuyup atanmış oldu. Yani bir yol açtıktan sonra gelecek insanların aynı işi yaptığını, aynı duyguyu yaşamanın mutluluğunu ben o zaman da yaşamış oldum.
Evet.
Önemli olan zaten yol açıp üstesinden gelerek mücadele etmek.
Çocuklarla aran nasıl, iyi mi?
<laughs> Aram çok iyi çünkü ben okula gittiğimde şampiyon öğretmenimiz geldi. Yani böyle karşılanmak, onlara ilham olmak, hatta bakış açılarını değiştirmek de çok önemli. Şimdi ben ilk Gaziantep'e atandığımda Kız Anadolu Lisesi'ydi. Şimdi sınıfa giriyorum. O anımı anlatmak istiyorum kısa.
Tabii.
Şimdi ben sınıfa giriyorum.
Protezimi taktıktan sonra belli olmuyor. Ama beden eğitimi öğretmeni. Herkese soruyorum, bir hayaliniz var mı? Hani hayaliniz varsa tek tek dinlemek istiyorum. Neden? Çünkü onların konuşmayıp da kendi hayatlarında düşüncesini vesaire bunu paylaşmasını istiyorum. Kimse bana sormadı. Bir hayalin var mı? Tek soru işte ne olmak istersin? Herkes her şey olmak istiyor bu hayatta. Ama hayalinde bunu yaşayıp dünya içerisinde yansıtırsak gelecek bütün sıkıntıların üstesinden de gelinir. Nasıl oluyor? Şimdi ben bütün öğrencilerimi dinledim. Kimisi yok hocam dedi, ne hayal dedi, hayal mi kurulur dedi. Gaziantep gibi yerden nerelere ulaşılabilir? Tamamen olumsuz tepkiler almıştım. Kimisi de doktor olmak istiyorum, sizin gibi beden eğitimi öğretmeni olmak istiyorum vesaire vesaire. Kimisi oyuncu olmak istiyor. Herkes her şey olmak istiyor dedim. Ama bir hayaliniz var mı? İşte biz öğrencilerimize bunu aşılayabilirsek onlar da hayata bakış açısı da değişir. Onlara tek tek anlattım. Hepsini ilk önce dinledim ama verdiğim, yani şöyle söyleyeyim, onlara vermiş olduğum bu şey cevabını alamadım. Nasıl alamadım? Çünkü ben küçük yaşlarda hayal kurduğumda yaşıyordum. Birebir yani futbolcu olduğumda, formamı giydiğimde, stadyumlara maça çıktığımda, gol attığımda bunu küçük yaşta yaşıyordum. Hani futbolcu olacağım demiyordum ilk önce. Hayalimde bunu güçlendirmek zorundaydım ki hayata yansıtayım. Onlar da bana işte istediğim gibi cevapları alamayınca tek tek hayal kurmalarını öğrettim. Bir doktor da olmak istiyorsa, evet bir ameliyata girmesini ya da yurt dışı hayali varsa yurt dışına gitmesini hayalde, sonuçta bir para ödeyip bilet al demiyor kimse. Hazırlığını yap, uçağa bin, uçaktan in, yapabileceklerini düşün. Hayalde bunu aslında büyütmek lazım. Ben öğrencilerime bunu aşılamaya çalışıyorum. Bence en güzel şey, yani onların ilk başta kaldırıp adını, soyadını, baban ne iş yapıyor değil de eğer kendi hayallerini devreye sokabilirsek hayatında en azından bunu kendi hayatına yansıtmış olur.
Bildiğin gibi son dönemde iç savaş ve karışıklıklar nedeniyle Türkiye'ye sığınan milyonlarca kişi arasında yaklaşık 2 milyon sığınmacı çocuk var. Bu çocukların sosyal uyumu, gelişimi ve kayıp bir nesil olmamaları için sporun önemi oldukça büyük.
Hı hı.
Başarılı bir sporcu ve eğitmen olarak Migrant TV izleyicilerine tavsiyelerin nelerdir?
Hı hı. Çok güzel bir soru. Öncelikle bunu söylemek isterim. Şöyle geçmişimize bakarsak bunlar yani yeni doğan çocuk 15 yaşında.
Göçmenlerden bahsediyorum. Şimdi biz bu çocuğu eğer dışlarsak, sen yabancısın, işte Suriyelisin, Afganlısın vesaire dersek o çocuk başka yöne yönlenecek. Onun yerine bu çocuğu teşvik etmemiz lazım. Bunun en güzel örneği Mesut Özil zaten. Hani bunu sporla olsun, sanatla olsun onları dışlamadan siz de evet bizimle birlikte bu şekilde yönlendirebilirsek en azından ülkemize zarar değil de faydalı bir birey yetiştirmiş oluruz diye düşünüyorum. Bu düşünce umarım bir yerlerine birçok kişiye de ulaşmış olur.
Programımıza katıldığın için çok teşekkür ediyoruz Barış.
Ben teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir program oldu. Güzel bir havada, güzel bir atmosferle, ekiple birlikte sizlerle olmak çok güzeldi.
Teşekkürler. İlham Verenlerin bu haftaki konuğu milli sporcu Barış Telli oldu. 4 yaşındayken geçirdiği kazadan sonra yaşadığı zorluklara rağmen asla pes etmeyen, hayallerinin peşinde büyük başarılara imza atan ve dünyada aynı durumdaki yüz binlerce insana ilham olan Barış Telli'ye bir kez daha teşekkür ediyoruz. Sporun bir insan hayatını nasıl değiştirdiğini, dayanışma ve uyum için ne kadar önemli olduğuna yine tanık olduk. Migrant TV kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gelecek programımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.